Evet Başakçığım.
Merhabalar. Şimdi çikolatalı kurabiye yapıyoruz.
Yapacağız. Nerede yapacağız ama? Nerede pişireceğiz Başak?
Tabii ki
Tavada.
tavada.
Hemen pratik olması lazım. Çok güzel olacak. Bak şimdi 2 dakika bismillah. Önce yumurtamızı, bir yumurta. Ondan sonra yarım çay bardağı da şeker. Aç. Yarım çay bardağı toz şeker. Şu çay bardağın yarısıyla. Şimdi bunu iyice çırpacağız. Çırpalım. Yani buna özel öyle çok fazla özenmeye de gerek yok. Çırpabildiğiniz kadar. 1-2 dakika. Bir yemek kaşığı tereyağımızı koyacağız. Hop. Tereyağı. Yukarı çıkar. Işığı kesiyorsun. Yukarı kaldır ve aç. Bir yemek kaşığı kakao. Şöyle. Şimdi un koyacağız. 2 yemek kaşığı unumuz. Yani şöyle çay bardağından biraz eksik. Onu da ekleyelim. Birer çay kaşığı vanilya. Şöyle bir çay kaşığı vanilya. Bir çay kaşığı da kabartma tozu. Şöyle birer çay kaşığı alıyoruz. Tamamdır. Şimdi bunları bir çırpalım bakalım. Karıştıralım güzelce. Şöyle ışık da gelsin. Güzelce karıştıralım. 2 yemek kaşığı un koymuştuk ama ben bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim birazcık toparlaması için.
Evet.
Çünkü tariflerde un miktarı, kaşığın ölçüsü, bardağın ölçüsü değişebiliyor. Hafif de bir ele gelen bir hamur olması için birazcık kıvamlı olması lazım. Evet, şimdi bunu iyice karıştıralım. Şöyle. Evet. Dur.
Şimdi kıvamına bakalım. Şöyle iyice topluyoruz. Hop. Şöyle oldu. Biraz katı olacak. Şimdi bunu tavaya koyalım. Altını yakalım. Kısık kısık ateşte olacak.
Evet.
Şimdi ben şunu şöyle hafif bir önce tavayı yağlayalım. Bir dakika Başak, bekle. Yine tereyağı atalım.
Çok önemli.
Daha lezzetli, daha güzel olur. Şöyle gezdirelim.
Yaramazsak yapışır, erir.
Aha. Evet. Yanmasın. Kısık ateşte ağzını kapatacağız. 10 dakikada pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle. Şöyle her yerini yedirelim güzel.
Şimdi boşaltıyoruz.
Birer parça birer parça koyalım. Şekli çok önemli değil. O zaten yuvarlanacaktır.
Malzemeleri aşağıya yazarız.
Yazarız. Tamam. 2, 4, 5 tane çıktı bizim. Ağzını kapatalım.
Evet.
Bir 10 dakika sonra açarız tekrar. Evet, şimdi hemen kabarmadan Başak. Şunları da üstüne koyuyoruz.
Evet.
Birer tane çikolata koyalım. Fındık, ceviz etrafına ne isterseniz konabilir.
Hatta ceviz de koyabiliriz.
Evet, ilk 5 dakikada bayağı bir kabardı. Bir 5 dakika sonra altı tamamen kısık, bayağı kısık. Teflon tencere bu ama yani tava şeklinde işte. Kısık olması lazım. İnce oluyor altı çünkü. Ağzı da kapalı olduğu için fırın gibi. Bakalım çıkınca göreceğiz. Başak lezzet testi yapacak değil mi Başak? Hemen kahvemizin yanına dedik yapalım 2 dakikada.
Evet. Yapanlara afiyet olsun. Mutlaka denemelisiniz. Çok güzel.
Kapağın kenarını çok az açtım ki çok buhar yapıp da ıslanmasın diye. Kaç dakikamız kaldı Başak? Birkaç dakika daha var. Gördüğünüz gibi kabardı güzel. Çok az açtık ağzını şöyle kenarına. Evet, Başak Hanım da bu arada hemen kahveleri hazırlasın. Kurabiyemiz olana kadar. 1, 2, 1, bir tane daha. Tamam, tepeleme olsun Başak. Tamam. 2, 2 tane yeter. Normalde bir fincana 2 kaşık konuyor ama biz birer tane koyuyoruz. Çok fazla koyu olmasın. Evet, altını yaktık. Güzel. Şeker ilave etmeyeceğiz. Kurabiyemiz var çünkü. Aferin Başak. İyice karıştır. Devamlı karıştırabilir misin? Böyle hem daha köpüklü oluyormuş Başak. Devamlı karıştırmak gerekiyormuş. Kurabiyelerimiz de böyle pişiyor. Şimdi tekrar ocak değiştirdim. Çok en kısık ocağa aldım. Son birkaç dakikayı da ağzını da kapattım tekrardan. Birkaç dakika daha pişsin. Nasıl gidiyor Başak'cığım kahve?
İyi.
İyi değil mi? <laughs> Şimdi kapattım. 2 dakika, bir iki saniye dinlensin. Çıkaralım bakalım. Evet Başak'cığım, kurabiyelerimiz hazır. Biraz soğusun diye bekledik. Gel bakalım bir lezzet testi. Bakalım nasıl kıvamı. Şunu bir al Başak eline. Şöyle bir göster bakalım. Şöyle yavaşça ikiye kıralım. İçini gösterelim. Şöyle bir net gözüksün. Bakalım. Şöyle içlerini göster. Gayet güzel. Pişmiş acıyla işte şipşak. Güzel yani, mis gibi. Tadına da bakalım şimdi. Nasıl?
Çok güzel.
Hı? Tavsiye eder misin?
Evet. Tavsiye ederim. Evet, çok güzel olmuş, çok güzel. Pişmiş. Çok lezzetli. Yapacaklara afiyet olsun. Deneyin. Tavsiye ederim. Süper oldu bence.
Üstüne istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Bizim kokoslarımız vardı. Onu koyduk. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.